Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uraz. Bugün sizlerle birlikte sihirli su nasıl yapılır? Bugün size bunu göstereceğim. Daha doğrusu göstermeyeceğim, söyleyeceğim. İlk başta suyumuzun açıklaşması için ne kullanacağız? 1. Su. Tabii ki de su. 2. Gıda boyası. İsteğe bağlı koyabilirsiniz. Ama bence gıda boyası koyun. Bu sayede daha çok belirgin oluyor. 3. Bebek pudrası. Bebek pudrası niye? Çünkü bebek pudrasından bolca koyun işte. Böyle bir 300-400 gramını ya da isteğe bağlı az koyun. Bebek pudrası zaten bunu açıklaştırıyor böyle yapınca. Suyun içinde yavaş yavaş bebek pudrası şuraya toplanacak. Bakın toplanıyor. Sonra bunu böyle yaptıktan sonra birazcık çalkalayın. Sonra birazcık köpük koyun. Çok az, aşırı koyun. Sonra çalkalayın. Yani bakın şurada böyle birazcık köpük çıkacak şekilde koyun. Ya da koymayın. Bebek pudrasından oluyor zaten o. Sonra çalkalayın ve bekleyin. Bekledikçe bunlar azalacak, pudralar aşağı inecek. En sonunda bunu ters çevirdiğinizde o karışacak böyle. Sonra olacak arkadaşlar. Görüşürüz.